Bir de bana şey dedi.
Vergi dairesinde işim vardı. Gene şeye geldim ya. Bornova'dayım. Gene küçük parka geldim. Buradan şeye gideceğim. Esnaf odasına gideceğim. Orada da işim var. <laughs> Nasıl satayım. Gelmişken buraya bir uğrayayım dedim. Şöyle bir on beş yirmi dakika gezeyim. İzmir'de havalar soğudu. Tam şey, mont giyme zamanı geldi. Şurada Starbucks kafe var. Karşıda. Orada. Allah, ayağım boşa gitti. <laughs> Ne yazmış? Bitki çayı artı tatlı kırk iki, kırk iki T L. Hadi lan. Serpme kahvaltı seksen T L. Ben bir ara şurada bir afiş yapmıştım. Reklamcıyım ya ben. Şurada bir kafeye afiş yapmıştım. Bu sokağın sonuna geldik. Şimdi buradan döneceğim. Bu kafeydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Değilmiş, burası değilmiş. Şuradan karşıya geçeyim. Burada berber var. Veteriner var. Kedi dolaşıyor içeride. <laughs>
Arayan müşterilerimiz artık yapmıyoruz demiyorum. Benim arkadaşlara kalsın.
Merhaba, iyi günler.
Merhabalar, iyi günler.
Bir tişört baskı merkezi vardı. Ben size kartımı bırakayım. Belki lazım olursa bilginiz olsun. Karşıda. İyi günler. Kardeşe kartımı bıraktım. Tişörtçü. Belki lazım olur. Bu kafe güzelmiş.
Böyle gezerken tişörtçü mişörtçü, yani dışarıda giderken tişörtçü mişörtçü bulursam kart bırakıyorum. Starbucks. Şu Starbucks'ı unutuyorum bazen söylemeyi. Adı aklıma gelmiyor. <laughs> Lan dün çekirdek yedim. Yeni mahsul. Burası da Vento. Tadı hala ağzımda ya. Dudağımda. <laughs> Yalanıp yalanıp duruyorum. Bak burada kahve deryası. Kahve artı pasta kırk lira. Allah köpek boku, tövbe estağfurullah. Köpek boku vardı burada. Temizlemişler, süpürmüşler. Şu aşağıdan gideyim. Burada pizza satıyorlardı. Pastaya dönmüş. Poğaçaya dönmüş. Allah köpek tövbe estağfurullah. Köpek boku daha vardı. Basmadım ya. Havaya bakıp yürüyorum ya. <clears throat> Şu karşıda da Burger King var. Burası da tam öküzmüş. Hamburger. Hamburger. Tam öküz ismi. Şurası da bar. Kafe bar tarzı.
Daha fazla hızlı bir şekilde o toparlamak zorunda zaten. Kendi yani.
Dört yola geldik. Burası dört yol. Ana ben Sri Lanka gibi, pardon, Bangladeş gibi durmadan kornaya basıp duruyorlar. Hadi. Boş boş basıyorlar ya.